Kolajen herkes üretebilir. Bizim farkımız ne? Şimdi kolajen hayvansal veya bitkisel. Burada resimde gördüğünüz gibi internet kablosu, elektrik kablosu, telefon kablosu gibi bilek kalınlığında kablo gibi düşünün. on milyon defa büyüttüğümüzde. Kablo gibi. Bu fibril, yani bunun içerisinde mesela yüz tane kablo var. Daha küçük kablolar. O da daha daha küçük kablolardan oluşur. O da neden oluşur? Helix. Helix ise amino asitlerden oluşur. Amino asitler bu şekilde sarmal oluşturur. Amino asitler kolajen molekülünü, kolajen molekülleri ise kablo gibi. İnsan kası da böyle. Burada bir lif aldığınızda kablo gibi içerisinde birçok kablocuklar var. Sonra kolajen lifler var. Liflerin içerisinde amino asitler var vesaire vesaire. Şimdi hayvansal veya bitkisel kolajen kapsülü aldınız, tozunu aldınız diyelim. Fakat bu kolajenin dokuya, insan vücuduna, kasa, kemiğe, tendona, yüze, cilde, oraya, buraya, bağ dokusuna yerleşmesi, insan kolajenine dönüşmesi kaslarda, kemiklerde, tendonlarda öyle kolay değil. Önce o bu kolajeni oluşturan moleküllere dönüşecek. Amino asitlere kadar parçalanacak ve yeniden insan vücudunda gerekli olan yerlere, kıkırdaklara, kemiklere, kaslara, bağ dokusuna, yüze, cilde, oraya buraya, damarlara yirmi sekiz çeşit kolajen var. Kolajen oluşacak. E, hayvansal kolajen alıp da hayvansal kolajen olduğu gibi şak diye oraya monte etmiyor. İnsan yapısına, dokusuna uygun hale getiriyor. Küçük küçük moleküllere, mesela otuz bin molekülden oluşan kolajeni ne yapıyor? Parçacıklara bölüyor. Küçük küçük amino asitler. Sonra ondan insan bünyesine uygun kolajen üretiyor. Kolajenin yirmi sekiz çeşidi var. Şimdiye kadar on altı çeşit deniyordu. Son yapılan araştırmalarda sürekli yeni yeni kolajen tipleri bulunuyor. İşte bağ dokusuna, yüze, cilde, oraya buraya, göze yeni kolajenler oluşabilmesi için monta edilecek yerin temiz olması gerekir. Siz bataklığa bina kurar mısınız? Kurmazsınız. Çöker. Pisliğin üstüne koy. Oh, bitti gitti. Kolajen de monte edilecek cilde, sinir sistemine, bağ dokusuna, oraya buraya şuraya, kıkırdaklara, kemiklere, liflere, tendonlara. Önce oranın temiz olması lazım. Ama bunu hiçbir kolajen üreticisi dikkate almıyor. Biz hariç. Bizim farkımız ne? Bakalım farkımız neymiş? Biz kolajen üretiyoruz. Kolajenin içerisine önce bağ dokusunu temizleyici, kıkırdakları temizleyici, damarları, kirişleri, tendonları. Şimdi bizim üretmiş olduğumuz kolajen dünyada yok. Bizden başka. Çok iddialı konuşuyorum diyeceksiniz. Evet, iddialıyız. Her zaman her şekilde. Hidrolize kolajen tip bir, tip iki, tip üç içerir. Çinko, sahil çamı ekstraktı, doğal antibiyotik, kan sulandırıcı, vücudu temizleyici, süperoksit dismutaz, zot, katalaz, glutatyon, antioksidan oranlarını artırır. Bu da serbest radikal vücudu temizler, süpürür, çöpü temizler, çöp, çöp. Kondroitin sülfat, glikozamin sülfat, eklemleri, bağ dokusunu temizler, kıkırdakları temizler. Metil sülfonül metal etken maddeyi hedefe taşır. Çemen ekstraktı, kan yapıcı, kolesterol, lipid, trigliserit düşürücü, şekeri düşürücü vesaire, vücudu temizleyici, kanın kalitesini artırır. Akgünlük, Bağırsakları temizler. Çölyak, irritable bağırsak sendromu, astım, akciğeri temizler. Artrit, artroz, ankilozan, spondilit gibi romatit, romatizmal hastalıklara iyi gelir. Kırk kilit kemikleri, bağ dokusunu güçlendirir, kıkırdakları temizler. Eklem sıvısını dizde, belde, kalçada, orada, burada, şurada eklem sıvısının kalitesini artırır. Alerjin damarlar için. Efendim biz ne yapıyoruz böyle? Dünyada eşi benzeri olmayan bir şey yapıyoruz. Hangi firma böyle bir şey yapıyor? Hiç. Kolajen koyuyor, yallah satıyor, parasını alıyor, keyfine bakıyor. Biz niye böyle bir işi yapıyoruz? Saf mıyım ben? Hayır. Bak ne diyor vatandaş. Kolajen seti kullandım, gerçekten efsane, enerji veriyor demiş Toprak Çetin Bey. Fatma Hanım, İbrahim Bey'in kolajen setini kullanıyorum. Dizlerime güç verdi. Diz ağrılarım kalmadı. Allah razı olsun binlerce kez. Rukiye Hanım, kolajen seti kullanıyorum. Cildin dokusunu gençleştiriyor. İpeksi bir his yaratıyor. Daha önce diğer firmaların kolajen ürünlerini denemiştim. Fakat hiçbirinden üç tipi bir arada yoktu. Üç tipten daha önemli şeyler var. Boswellia var, kırk kilit var, çemen var. Bunlar bağ dokusunu temizliyor. Tendonların, kirişlerin, damarların orada burada bu kolajenin oluşması için ortam hazırlıyor. Spirulina, moringa vesaire. Ya olmadan olmaz. Olursa yani şimdi eskiden köyde küllük denir. Küllük olurdu. Yani her türlü çör çöpün atıldığı yer. Sen götür küllüğe gülek. Olacak iş mi? Kolajeni monte etmek, yapmak için bağ dokusunun, sinir sisteminin, lenf sisteminin, kirişin, tendonun, kasın, kemiğin, kıkırdağın temiz olması lazım. Neyle temizleyeceğiz? Neyle temizleyeceğiz? İşte bu nedenle biz farklıyız. Git başkasından al, faydasını göremezsin. Zaten kullananlar biliyor. Şimdi Türkiye'de sadece tip bir kolajen bulabiliyorsun, diğerlerini bulamıyorsun. Kolajen tipleri de farklı balıktan elde edilen, tavuktan elde edilen, sığırdan elde edilen çeşit çeşit türler var. Yani hepsine aynı tip verirseniz ne olur? Bünye istifade edemez. Onun için Türkiye'de sadece bir tip var. Yazıyorlar altına sanki hepsi varmış. Biz yurt dışına getiriyoruz bazılarını. Efendim cilt için önemli osteoporoz, kemik eklem yıpranması, yani bayanlarda yaşlanma nedeniyle kemiklerde meydana gelen hasara karşı hasar önleyici. Yaşlanma nedeniyle kaslarda erimeleri önleyici. Arterioskleroz damarların içinde olan plakları çözücü. Beyin, kalp, bağırsak sağlığını yenileyici, temizleyici. Saç, tırnak, yüz kırışıklıkları bazıları çok hassas. Bizim burada çalışan elemanlar hemen hemen hepsi kullanıyor bu ürünleri. Biraz da çalışanlara özel bir indirim olduğu için çalışanlar alıyorlar. Evet, kolajenin faydalarını saymakla bitmez. Çok çok faydalı. Herhangi bir yan etkisi yok. Tamamen doğal.